Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
İyonlar, Yunanistan'a gelen Dorların önünden kaçarak Anadolu'ya geçen Akalar tarafından kurulmuştur. Milattan önce 1200 yılında Akalar, adalar üzerinden Batı Anadolu'ya göç etmişlerdir. Büyük Menderes ile Küçük Menderes nehirleri arasında kalan kıyı bölgelerine yerleşmişlerdir. Bu bölgeye İonya, burada yaşayan insanlara ise İyonlar adı verilir. İyonlar polis adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. Milattan önce 12. yüzyıldan itibaren 12 şehir devletinden oluşan bir birlik oluşturmuşlardır. Bu şehirler sırasıyla Miletos, Mios, Priene, Efes, Kolofon, Lebedos, Teos, Eritrea, Kalazomenya, Pokia, Samos ve Kios'tur. Smyrna aslında Aiol Birliği'nde iken daha sonradan iyonlaşmıştır. Halikarnassos ise Dor Birliği'nden atılınca İyon Birliği'ne girmiştir. Hiçbir zaman merkeziyetçi olmamışlardır. Deniz ticaretçiliği ve kolonicilik alanında ilerlemişlerdir. Akdeniz, Marmara, Ege ve Karadeniz'de birçok koloniler kurmuşlardır. Anadolu'da kurulan ilk çağ uygarlıkları içinde en gelişmiş ve ileri düzeydedirler. Çünkü İyonlar Ön Asya'dan gelen ticaret yollarının bitiş noktasındadırlar ve Doğu-Batı arasındaki köprü vazifesi görürler. Diğer Anadolu uygarlıklarından etkilenmişlerdir. Tarım ve ticaretle gelişmiş olduklarından bilim ve kültüre önem vermişlerdir. Şehir devletleri şeklinde yönetilmiş oldukları için serbest düşünce gelişmiştir. İyon şehir devletlerinin başında krallar bulunmaktaydı. Asiller zamanla güçlenerek kralları tahttan indirdiler. Halkın seçtiği kişiler meclislerin yardımı ile şehirleri yönetmeye başladılar. Ön Asya'dan gelen ticaret yollarının bitim noktasında bir ülke olmaları, bilim ve kültür alanında ileri gitmelerinin en önemli nedenidir. İyonlar sanat alanında da önemli gelişmeler göstermişlerdir. İyon nizamı denilen mimari üslubun yaratıcısıdırlar. İyon tarzında mimari eserler yaratmışlardır. Tapınaklar, açık hava tiyatroları bu alandaki en güzel yapıtlarıdır. Ticaretin gelişmesi sonucu birçok kültür ile temas kurmuşlardır. Ekonominin gelişmesi ve demokrasinin varlığı, fikir hayatı, sanat ve bilim alanında önemli gelişmelere neden olmuştur. Diyojen, Thales, Anaximenes, Anaximandros felsefe, matematik ve astronomi bilimlerinin temellerini atmışlardır. Matematikte Pisagor, coğrafyada Ksenofon, tıpta Hipokrat, felsefede Heraklit ve Diyojen, şiirde Homeros, tarihte Herodot İyonların en tanınmış bilginlerindendir.
Tiranlık yönetimindeki ilk defa İyon şehirlerinde görülmüştür. İyonlar Fenike alfabesinden yararlanarak kendi alfabelerini oluşturmuşlardır. İyon şair ve yazarları tarafından kaleme alınan trajedi, komedi ve dramlar günümüze kadar önemlerini korumuşlardır. Edebiyatta Homeros destanları önemlidir. İnsan şeklinde düşündükleri çok tanrılı bir dini inanış vardır. Özellikle Efes kentinde bir ana tanrıça figürü olan Artemis önemli tanrıçalardır. İyonlara Persler tarafından son verilmiştir. Perslere teslim olan Miletos hariç diğer birçok İyon kenti yağmalanmıştır. Atina'nın desteklediği bazı ayaklanma girişimleri olduysa da bu girişimler sonuçsuz kalmıştır.